Hobi odamızda diskus tankı kuruyoruz. Diskuslarımızı aldığımız Fish Center'dan diskuslardan önce bir ön kurulum ekipman kutusu geldi. Gelen ekipmanlarla tankımızı kurduktan yaklaşık 10 gün sonra diskuslarımızı almak için otogara gidiyorum. Kış mevsiminde olmamıza rağmen yaklaşık olarak 30 saatlik yoldan sağlam şekilde elimize ulaştı. Paketi açınca ikinci bir sürprizle karşılaştım. 20 adet istediğimiz diskustan 25 adet gönderilmiş. Canlılarımızı yeni tanklarına almadan önce mutlaka aşılama yapmamız gerekiyor. Bu muhteşem canlıları yeni yuvalarına adapte ederken dikkatli olmalıyız. Su değerlerini sürekli kontrol edip onları rahatlatacak sakin bir ortam sağlamalıyız. Akvaryumda dengeli bir biyolojik düzen için içten samplı filtre sistemi kullandım. Ayrıca su sıcaklığını 28-30 derecelerde sabit olarak ayarladım. Diskuslarımızın gelişim süreçlerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Serinin devamını kaçırmamak için takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.